Henüz olgunluğuna erişmemiş dille yaşamak zordur. Onu her yere götüremezsiniz. Özellikle takım elbiseyle, gömlekli, kravatlı insanların bulundukları yerlere sizin henüz şeklini oluşturmamış, henüz resmi şeklini oluşturmamış, altında şort, üstünde atletle ortalıkta dolaşmasını istemiyorsunuz tabii. Çünkü sizin gibi görünsün, sizin gibi davransın istiyorsunuz. Bu dillere ait bir seviye. Aynı seviyede görünsün, aynı seviyede konuşsun istiyorsunuz. Ama bu sizin istemenizle mümkün olmuyor. Onunla ilgilenmek gerekecek. Onu her yere götürmeniz ve yavaş yavaş onu insanların içinde bulunmaya alıştırmanız gerekecek. Yadırganmazsa, utandırılmazsa kendini toplaması çok mümkün olamıyor maalesef. Yani hepimiz için en kalıcı bilgiler genelde utandırıldıktan sonra edindiğimiz bilgiler. İşte İngilizcenizde ortalıkta dolaşıp onun eğitilmesini sağlamak, dolaştırıp eğitilmesini sağlamanız gerekiyor. Maalesef onu bulunduğu altındaki boxer şortundan, fanilaya benzer bir tişörtten birdenbire takım elbiseli, kravatlı, gömlekli bir hale getiremiyorsunuz. Onun aşamaları var. O önce bir pantolon giymeyi veya bir tişört giymeyi öğrenecektir. Önce saçını taramayı öğrenecektir. Arada yapılması gereken bir sürü şey var. Biz buna dilin aşamaları diyoruz tabii ki. Dile emek verdikçe o da kendini daha insan içine çıkılabilir hale getirmeye özendiriyor. Ona biraz zaman tanıyacaksınız. Bu demek değildir ki atın orada başının çaresine baksın. Yüzü ne kadar kızarırsa o kadar çabuk gelişir değil. Yani kimse onun gelişimi için çaba göstermekle uğraşmayacaktır. Yani bunun için onu yavaş yavaş daha önce perde arkasında eğitmeniz gerekiyor. Oraya getirebilmeniz için onun hakikaten ona bir parça güvenmeye başlamanız lazım. İşte biz de birlikte sizin İngilizcenizin ya da sizin İngilizceye olan güveninizi oluşturuncaya kadar perde arkasında biraz eğitme çalışması yapıyoruz. Çünkü onu oraya tek bir seferde götürme şansınız var. Ya sizi temsil edecek ya da sizi de istemeyecekler. Anlatabildim umarım. Yani kolay gelsin.